Aa, kaçın çocuklar! Çocuklar kaçın! Çocuklar kaçın, gerçekten gelmiş. Ay bu Efekan'la Pe- Ay çocuk.
Yaprakları atalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün parka geldik çocuklarla beraber. Değil mi çocuklar? Ne yapıyoruz bugün?
Evet. İyi. Parka geldik, top oynuyoruz. Ama yenge sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Ben gizliden Pelin Su ve Efekan'ı çağırdım.
Hii, aa neden çağırdın?
Ama çok pişman oldum.
Ay İrem, neden çağırdın?
Bilmiyorum, belki gelirler ama sonradan yaramazlıkları aklıma geldi. İnşallah gelmezler, unuturlar.
Ay sen çağırdıysan kesin gelir onlar.
Evet, Damla'yı da
Zaten onlar da fırsat bekliyordu gidelim diye.
İnşallah gelmezler. Çünkü onun yüzünden e, şeyler, bütün canavarlar bizimle, biz mesela bütün canavarlarla savaşmak durumunda kalıyoruz.
Evet, geçen gün hatırlıyor musun? Çağırmıştınız. Mommy Long Legs falan gelmişti ondan sonra arkasından ya.
Evet ya.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Evet. Evet.
Ay burada küçük çocuklar da var. Eslem var, Damla var. Nehir nerede? Nehir de orada.
Esen.
Ne yapacağız şimdi çocuklar?
O zaman bence ne yapalım? Ee, Efekanlar gelirse şöyle bir plan kuralım. Ee, Efekan'la Pelin Su gelirse o herkes çember kursun. Onları ortaya alalım, topu bizden almaya çalışsınlar. Çok komik olur.
Evet bence de ne yapalım biliyor musunuz çocuklar? Siz topunuzu alın elinize, o zaten görünce almak isteyecek ya. Siz böyle bir çember kurun, birbirinize atın, o da alamasın, tamam mı?
Niye? Aa, Pelin geliyor.
Ay geldi mi çocuklar gerçekten?
Evet ya.
Nerede?
Şurada.
Ay çocuklar gerçekten geldi Pelin Su. Gel Pelin Su, hoş geldin.
O zaman gelin oyun oynayalım.
Ne yapacaksınız? Oyun mu oynayacaksınız çocuklar?
Çember kuralım, Pelin Su topu almaya çalışsın.
Ama Efekan da gelecekti. Bence o gelsin, öyle başlayalım.
Efekan da gelsin.
Pelin Su, Efekan da geliyor muydu arkandan?
Ee, gelecek şimdi o.
Tamam o zaman çocuklar, biz onu bekleyelim.
Tamam.
O gelsin, öyle başlarız.
Aa, Efekan da geldi.
Ay Efekan da mı geldi çocuklar?
Evet ya, keşke çağırmasın.
Ay Efekan hoş geldin. Ne yapıyorsun? Sen de mi geldin Pelin Su'yla beraber? Ne yapacaksınız? Oyun mu oynayacaksınız? Tamam hadi başlayalım o zaman oynama oynamaya çocuklar.
Hadi ben şimdi çember oluşturalım. Herkes el ele gelsin, herkes el ele gelsin. Hadi gelsene Pelin Su. Almaya çalış. Çalış.
Alamazsın ki.
Alamazsın bana. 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 Alamıyor.
Ay çocuklar, siz Pelin Su'ya ne yapıyorsunuz gene? Kandırıyor musunuz?
Teyze teyze bana topu versinler, ben istiyorum.
Çocuklar siz neden vermiyorsunuz Pelin Su'ya topu?
Çünkü o bize kötülük yapıyor sürekli.
Evet.
Evet.
Aslında Pelin Su kötü biri değil çocuklar, sadece fazla yaramaz.
Evet.
Yaramazlık yapmayı çok seviyor.
Ama yanında Huggy Wuggy Mama Long Legs'i getirmişti hep biz gittiğimizde. Evet.
Çocuklar Efekan nereye gitti?
Yaramaz Pelin Su.
Efekan nerede bu arada?
Efekan birazdan gelir. Onu da öyle kandıralım. <laughs>
<laughs>
Ha ha Pelin Su, benden topu alamıyor musun? Ha. Bana ne, vermeyeceğim. O yaramaz.
Ay çocuklar yazık Pelin Su'ya ama verin o da oynasın İrem.
Vermeyeceğim. Alamaz ki, alamaz ki. Ha tut. Ha topu tuttum. Gel şuna, şuna, şuna. Alamaz.
Ay çocuklar ne oldu? Ay Pelin Su neden ağlıyorsun sen? Ne oldu?
Onlar bana topu vermedikleri için ağlıyorum. Bir daha da gelmeyeceğim.
Hii. Aa, bak sizle bir de arkadaşlık yapmayacakmış çocuklar. Küstürdünüz Pelin Su'yu.
Sana bir şartla topu veririz. Bir daha bize kötülük yapmayacak. Tamam. Söz mü? Söz. Arkadaşlar duydunuz. Eğer Pelin Su bir daha kötülük yaparsa bizimle oynayamaz.
<laughs> Bence yapacak gibi görünüyor çocuklar.
Pelin Su gitti. Yorumlara yazın bakalım. Eğer diğer videomuzda Pelin Su'yu alalım mı yoksa almayalım mı? Şimdi Efekan'a başlasın kötülüğümüz. <laughs>
Çocuklar Efekan nerede? O da mı gitti yoksa?
Efekan. Aa geliyor geliyor.
Tamam hadi Efekan'ı da çağırın. Aa çocuklar Efekan buradaymış. Pelin Su gitti ama o gitmemiş. O görmedi galiba çocuklar Pelin Su'ya yaptıklarınızı. Görseydi kesin o da giderdi. Hadi bakalım ne oynayacaksınız?
Hadi şimdi az önceki oyunu oynayalım. Çember kurun. Topu alamaz.
Çocuklar siz Efekan'a da mı yapacaksınız aynısını yoksa?
Topu benden alamayacaksın. Alamazsın ki, alamazsın ki. Vermeyeceğim. Ver topu. Hayır vermiyorum. <laughs> Kovaladı, al o zaman bebek. Al al. Al o zaman.
Ay çocuklar ne yapıyorsunuz? Niye vermiyorsunuz Efekan'a?
Oldu, ben size uğraşamayacağım Şire'yi istersen. Ne oldu, bizim topumuzu alamadığın için Şire'yi mi çalacak?
Ne Efekan?
Gelsin, onu da ayağımızın altında oynatacağız.
Çocuklar gerçekten çağıracak mı acaba Şire'yi?
Efekan eğer çağırırsa onu da diğer videoda almayız.
Aynı korkacağız.
O zaman git Efekan, defol defol.
Ay çocuklar siz böyle yaptınız, şimdi çağırırsa gerçekten Şire'yi ne yapacağız?
Ne korkacağız ya? Ama bir şey söyleyeceğim. Şire'nin sesi geliyor. Ya çağırdıysa?
Ay siz ona öyle uğraştınız ya. Pelin Su'yu da biliyorsun yaramaz zaten. İkisi bence plan yaptı, Şire'yi getirecekler buraya.
Hayır ya, bence getirmezler. Arka...
Onlar zaten korkak bebeler.
Arkadaşlar Şire'yi gördünüz mü? Çünkü çalıların arkasından sesi geliyor.
Hii, ay çocuklar gerçekten mi?
Evet ya, bir de yeşil göz.
Ay çocuklar siz bu tarafa gelin, orada bir şey var galiba. Hira, Eymen buraya gelin.
Ay bir de yeşil ya gözükmez.
Yiğit buraya gelin. Nehir Sare sen de gel yanıma anneciğim.
Gelin yanıma gel.
Anne bak. Ay bir de yeşil ya, gözükmez.
Çocuklar. Çocuklar bak, Pelin Su ile Efekan bir plan yaptı. Şimdi Shrek'i getirecekler buraya. Bizim çok dikkatli olmamız lazım, tamam mı?
Evet. Bence e, yenge şey yapalım. Plan kuralım. Şire'ye tuzak kuralım.
Ne yapalım çocuklar, saklanalım mı bir yere?
Gelirse. Şire'ye bence Şire'nin en tik olduğu şey zaten şeyinde de filminde de görmüştük.
Evet, sonra da ondan kaçalım.
Yaprakları çok tik oluyor. Herkes eline yaprak alsın, bir anda böyle üzerine atsın, o da kaçsın.
Tamam, öyle yapalım.
Tamam arkadaşlar, yaprakları hazır. Şimdi Tuğba'nın falan elinde de var. Hira'nın eli de dolu. Şu an Hira su içiyor.
Arkadaşlar.
Şöyle
Evet, şimdi bu yaprakları görünce gelmiyor muymuş çocuklar? Korkuyor muymuş?
şöyle biz öncelikle arkamızı döneceğiz.
Şöyle üstüne fırlatalım intikam.
O da herhalde arkadaşlar deyince hemen üzerine atarız.
Ay Eymen de orada yaprak topluyor galiba hala. Hani öbür çocuklar neredeler?
Ben de toplayacağım. Buradalar.
Onlar da oradaymış.
Su içiyorlar, su molası yapıyorlar onlar. Yenge bir şey söyleyeceğiz sana.
Yenge orada
Bir yapraklar kıpırdıyor.
Ay çocuklar ne var orada? Bakayım, ay gerçekten yapraklar kıvışlıyor.
Bence biz pusuya duralım.
Ne var orada çocuklar? Bir bakalım mı? Ay ben korktum. Çocuklar yaprakları elinizde hazır tutun bak, ne olur ne olmaz, tamam mı? Çok dikkat edin. Bir bakalım ne varmış. Durun siz, durun ben bakacağım. Ay bir ses geliyor. Durun çocuklar bir dakika. Aa, burada birisi var. Çocuklar kaçın. Çocuklar kaçın, gerçekten gelmiş. Ay bu Efekan'la Pe- Ay çocuklar çıkıyor oradan.
Yaprakları atalım.
Ay çıkıyor çocuklar. Ay çocuklar gerçekten gelmiş. Ay çok güzel. Çocuklar bu yapraklar atınca yok mu oluyormuş Shrek?
Olacak birazdan.
Ay! Ay çocuklar bayıldı galiba bu. Aa yere düştü, bayıldı. Ay çocuklar gelin biz bence parktan gidelim.
Yenge, yenge şey yapalım, bunu demedim mi? Diyerek arkaya atalım bence.
Ay çocuklar ne yapıyorsunuz? Çocuklar Shrek gitti çocuklar, yapraklar kaldı yerinde sadece. Shrek yok.
Evet.
Ay ucuz kurtulduk.
Ben demiştim, filmde görmüştüm. Hatta bizim gibi çocuklar vardı. Onun başına da bir tane kız çağırıyordu ve yaprakları atınca kayboluyordu. Kesin o yüzden iyi ki izlemiş.
Ay çocuklar sadece yapraklar kaldı yerde. Shrek gitti bir anda. Ay ucuz kurtulduk.
Çünkü yaprak oldu.
Ay yaprağa falan mı dönüştü yoksa?
Evet.
Bak o da şu.
Ay çocuklar bu parkta bence bir gizem falan var.
Bu oldu.
Evet bunu.
Aa, kurudu bir de.
Yok.
Sen, sen gördün mü yengeciğim?
Korkuyor. Evet.
Ne oldu?
Yurdu geçmiş.
Korktun mu sen?
Korktum.
Çok mu korktun? Sen korkma ben varken, tamam mı? Sana bir şey yapamaz o Shrek.
Al yaprak
Nehir sen de korktun mu? Nehir sen de korktun mu Shrek'ten?
Hayır.
Elini buldum.
Çocuklar o yok oldu artık. Yok oldu gitti.
Aa bakın. Artık her zaman bunun için.
Bakın, bakın elini buldum.
Gitsin.
Evet, Shrek kayboldu.
Arkadaşlar kurtulduk sanırım.
Gitsin, tamamen kurtulalım.
Sanırım kurtulduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bize abone olmayı, like atmayı, Zilini açmayı unutmayınız.
Abone olup like atmayı, bildirim
Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Görüşmek